Merhaba, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugünkü meditasyon sıramızda kalp çakramıza sıra geldi. Kalp çakramıza yönelik ve tabii ki ilahi sevgiye yönelik bir çalışma, bir meditasyon yapmaya çalışacağız. Her zamanki gibi nefesimizi derin alıp derin vereceğiz. Kalp çakramızın rengi yeşil. Yeşil rengi doğada gördüğümüz gibi yeşil renk aynı zamanda şifayı da temsil ediyor. Şifacılık yapan kişilerin auralarında Kirlian fotoğrafçılığıyla çekilen aura resimlerinde yeşil rengin daha ağır bastığını görüyoruz. Aynı zamanda kalp çakramızın diğer bir rengi de ilahi sevginin rengi olan açık pembe, toz pembe dediğimiz renk. Bugün hem yeşil hem pembe renklerle çalışacağız. Siz de hayatınızda hali hazırda var olan yeşil ve pembe objelerinize, sevgi ve kalp çakrasına yönelik niyetler koyarak yaklaşırsanız ve onları günlük hayatınızda, rutininizde kullanmaya biraz daha farkındalık katarak bu yeşil ve pembe renklerine bakabilirsiniz. Yeni bir şeyler almayı düşünüyorsanız yine kalp çakranız, koşulsuz sevgi, ilahi sevgiye yönelik niyetlerde bulunarak alabilirsiniz. Yani bu bir yeşil termos da olabilir. Termosunuza koyduğunuz çayınız, kahveniz, bitki çayınız, bu niyetle yaptığınız zaman ben bu termostan bu içeceği içerken kalbimin, kalp çakramın genişlemesine, ilahi sevgiyi daha çok hücrelerimde hissetmeye niyet ederek içiyorum demeniz bile çok güzel. Çünkü biz neye inanırsak, neyi düşünürsek, nasıl hissedersek beynimiz kesinlikle ona göre komut veriyor. Ve vücut, bünye buna hemen inanıyor. Onu gerçek zannediyor. Dolayısıyla bizim nasıl kuruntularla kendi kendimizi hasta edebiliyorsak, kendimizi iyileştirme, şifalandırma gücümüz de var. Şimdi yatay pozisyona geçmeden önce hep beraber niyet yapalım. Şu anda evlerde bulunduğumuz bu dönemde gayet rahatlıkla niyetimizi benim arkamdan sesli olarak yapabileceğinizi düşünüyorum. Sesli yapılan niyetin titreşimi daha yüksektir.
Ama yarın bir gün yolda giderken, iş yerinde, parkta bu meditasyonu yapmak istediğiniz zaman diyelim ki kulaklığınızı taktınız. İçinizden de tabii ki onay verip benim söylediklerime içinizden de tekrar edebilirsiniz. Şimdi derin bir nefes alalım. Bir elimizi kalbimizin, bir elimizi karnımızın tam göbek deliğinizin üzerine koymaya çalışın. Göğüs kafesinizin üstüne koymaya çalışın. Aldığımız ve verdiğimiz nefesler esnasında karnımızın üzerindeki elimiz ileri geri, öne arkaya hareket etsin. Mümkünse ciğerlerimize almayalım nefesi. Göğsümüzün üzerindeki elimiz pek hareket etmezse iyi olur. Demek ki göğsümün üzerindeki elim hareket etmiyorsa, karnımın üzerindeki elim ileri geri gidip geliyorsa, evet karnıma yani diyafram nefesi alabiliyorum. Tıpkı bebekliğimdeki gibi en sağlıklı şekilde. Şimdi 4 sayıda nefesimizi alalım ve 8 sayıda nefesimizi verelim. Bunu birkaç tur yapıyoruz. Meditasyon boyunca da yapmaya devam edeceğiz elimizden geldiğince. Tabii ki belli bir noktada kopup artık nefesinizi düşürmeyecek hale gelebilirsiniz. Ne zaman ki kendinizi gerek bu meditasyonda gerekse günlük hayatta geçmişle ilgili, gelecekle ilgili bir takım düşüncelerle buluyorsunuz. Zihin fazla mesai yapıyor yine. Yine ego devreye giriyor. Hemen nefesimize odaklanıyoruz. Beynimize sus emrini veriyoruz. Çünkü patron biziz. Nefesimize odaklandığımız zaman ana dönüyoruz ve merkezimdeyim, merkezimdeyim, merkezimdeyim diyoruz. Şimdi ellerimizi avuç içlerimiz birbirine değecek şekilde birleştirelim. Baş parmaklarımız göğüs kafesimize değiyor. Gözlerimizi kapatalım. Omurgamız dik olsun olabildiğince ve tepe çakramla, ilahi boyutla, kök çakramla, toprak anayla bağlantıdayım. Kalp çakramla ilahi sevgiye kalbimi, kendimi, enerji bedenimi, duygusal bedenimi, zihinsel bedenimi ve fiziksel bedenimi açıyorum. Bugün kalp çakrama yönelik yaptığım çalışmayla birlikte Tüm bedenlerimin birbirleriyle dengelenmesine niyet ediyorum. Bugün bu yaptığım muhteşem çalışmayla birlikte anda kalmaya, bağışıklık sistemimin kuvvetlenmesine, kendi merkezimde olmaya ve kendi merkezimde kalmaya, kendi gücümde kalmaya, fiziksel gücümü, fiziksel enerjimi, kendimin ve bütünün en yüce hayrına değerlendirmeye niyet ediyorum. Rehberlerimden ve meleklerimden yardım ve destek rica ediyorum. Bulunduğum mekanın korunmaya alınmasını rica ediyorum. Bulunduğum mekanın ışıkla yıkanmasını rica ediyorum. Şimdi yavaşça uzanıyoruz. Gözlerimizi kapattık. Bir göz bantı, eşarp, havlu, tişört gibi bir şey gözlerimizin üzerinde olursa meditatif hale daha kolay geçebiliriz. Şimdi derin bir nefes alıyoruz 4 sayıda. Nefesimizi 8 sayıda acele etmeden yavaş yavaş dinginliği, huzuru, teslimiyeti, akışı hissederek dinginliğin, huzurun, anda kalmanın, teslimiyetin tadını çıkararak dinginliğe, huzura, mutluluğa, anda kalmaya, kendi gücümüzde kalmaya, merkezimizde olabilmeye teşekkür ederek, tüm bunların keyfini çıkartıp şükrederek bundan sonraki hayatımızı geçirmeye niyet ediyoruz. Şimdi tepe çakramızdan, taç çakramızdan, başımızın üzerinden beyaz, altın, gümüş renkli şifa ışığının aldığımız nefesle içimize dolmasına izin veriyoruz. Verdiğimiz nefesi ayaklarımızın altından veriyoruz. Artık ellerinizi ve kollarınızı istediğiniz gibi serbest bırakabilirsiniz.
Meditasyon sırasında sağa ya da sola dönmek isterseniz özgürsünüz ya da yüzüstü dönmek. Tepe çakramızdan altın şifa ışığını içimize çekelim ve tüm vücudumuzda bu şifa enerjisinin yayılmasına izin verelim. Ve ayak tabanlarımızdan nefesimizi verelim. Altın ışığı aldığımız nefesle içimize çekiyoruz. Verdiğimiz nefesle özümüze ait olmayan tüm enerjileri mamaya gönderiyoruz. Aldığımız nefesle altın ışığı içimize çekiyoruz. Verdiğimiz nefesle bilerek bilmeyerek başkalarından üstlendiğimiz, bize aktarılan, bizi engelleyen tüm enerjileri, gücümüzü düşüren tüm enerjileri mamaya gönderiyoruz. Şimdi kalbimize yeşil şifa enerjisini çekiyoruz aldığımız nefesle. Nefesimizi kalbimizin arkasından veriyoruz. Aldığımız nefesle kendimizi ilahi sevgiye açıyoruz. Verdiğimiz nefesle kalbimizdeki üzüntüleri mamaya gönderiyoruz. Aldığımız nefesle ilahi sevgiyi kalbimize ve tüm vücudumuza çekiyoruz. Verdiğimiz nefesle kalbimizdeki hayal kırıklıklarını mamaya gönderiyoruz. Aldığımız nefesle ilahi sevgiyi kalbimize ve duygusal bedenimize çekiyoruz. Verdiğimiz nefesle aşk acılarını mamaya gönderiyoruz.
Şu anda kalbimize, fiziksel bedenimize, duygusal bedenimize, zihinsel bedenimize, enerji bedenimize, bilincimize, üst bilincimize ve bilinçaltımıza şu emri veriyoruz. Önümüzdeki 24 saat içinde ben unutsam da aldığım her nefesle ilahi sevgiyi içime çekiyorum ve tüm bedenlerime benim için en dengeli, en sağlıklı, en verimli şekilde ilahi sevgi tüm hücrelerime yayılıyor, tüm auramı kaplıyor ve 24 saat boyunca ben unutsam da verdiğim nefesle hayatımda bugüne kadar yaşadığım, unuttuğum ya da unutmadığım tüm aşk acılarını, dost kazıklarını, hayal kırıklıklarını, küslükleri, anlaşılmazlıkları, üzüntüleri, acıları verdiğim nefesle magma tabakasına gönderiyorum. Magmanın güçlü ateşinde yanıp yok olduklarını biliyorum. Kendimi Tanrıça Demeter ve Tanrıça Isis'in yardım ve desteklerini açıyorum. Kalbimdeki kalp kırıklıklarını tedavi etmelerini rica ediyorum. Şimdi burnumuzla aldığımız nefesimizi ağzımızdan sesli bir şekilde gönderiyoruz. Ve o kalbinizde bugüne kadar belki 2 yaşında, belki 12 yaşında belki 28 yaşında, belki dün, belki 2 saat önce yaşadığınız ve belki aşağılanma, hakaret, aldatılma, kandırılma, kazıklanma olarak algıladığınız tüm olayların, enerjilerin kalbinizde bıraktığı izlerin, acıların, üzüntülerin şimdi Tanrıça Demeter ve Tanrıça Isis tarafından temizlenmesi, onarılması ve şifalanması için kalbimizi açtık. Güzel derin nefesimizi içimize aldık ve ağzımızdan verdiğimiz kuvvetli nefesle bu kalp kırıklıklarını magmaya gönderiyoruz. Şimdi kendimizi masmavi, üzerinde yakamozların pırıldadığı mavi bir okyanusa bırakalım. Sırt üstü okyanusun üzerindeyiz. Denizdeki mineraller ve tuz bizi temizliyor, arındırıyor. Gökyüzündeki güneşi görüyoruz. Güneş içimizi ısıtıyor. Yaşam enerjisiyle doluyoruz. Bağışıklık sistemimiz kuvvetleniyor. Ve kalbimizden tüm vücudumuza ve auramıza ilahi sevgi yayılıyor. Derin bir nefes alıyoruz. Başımızın arkası, omuzlarımız, sırtımız, belimiz, popomuz, bacaklarımız, ayaklarımız, kollarımız, elimiz, içinde muhteşem balıkların, yosunların olduğu, yüzeyi pırıl pırıl yakamozlarla dolu, içindeki minerallerle, iyotla, tuzla bizi temizleyen, arındıran, şifalandıran muhteşem okyanusta güneş içimizi, vücudumuzu ısıtıyor.
Yaşam enerjimiz güneşle güçleniyor, bağışıklık sistemimiz güçleniyor ve aldığımız nefesle yukarıdan, ilahi boyuttan kalbimize ilahi aşk bir şelale gibi akıyor. Kalbimiz bu ilahi aşktan taşıyor. Kalbimizden taşan, tüm kalp çakramıza yayılan, adeta bir ışık şelalesi gibi içimize dolan ilahi aşk, ilahi sevgi tüm bedenimize, duygusal bedenimize, fiziksel bedenimize, zihinsel bedenimize, tüm auramıza, eterik bedenimize yayılıyor. Eterik bedenimizdeki ruh parçalarımızın başka hayatlarda, ruhumuzun paralel yaşamlarda yaşadığı eterik bedendeki acı, üzüntü, tüm kayıtlar bu ilahi pembe ışıkla yıkanıp temizleniyor. Ben ruhumun diğer parçaları olan, ruh parçalarıma olan sevgimi ve bağımı, onların yaşadıkları acı, hastalık ve üzüntüleri tekrar ederek kanıtlamak zorunda değilim. Bizim aramızdaki sevgi, bizim aramızdaki bağlılık, ilahi ışık gibi gerçek. Hiçbir ruh parçamız, hiçbirimiz, hiçbirimize bir şeyleri kanıtlamak zorunda değiliz. Sevgili ruh parçalarım, hepinize sesleniyorum. Birbirlerimizin hayatlarında yaşadığımız olayları hepimiz olduğu haliyle kabul edip saygı duyarak mesafe koyalım. Birimizin yaşadığı acı ve üzüntüyü diğerlerimiz taklit etmek zorunda değiliz. Hepimiz ışık varlık olarak bir ruhun parçalarıyız. Ama ruhumuzun tekamüle ulaşabilmesi için hepimiz farklı deneyimlerden geçiyoruz. Birbirimizi taklit etmeyi artık bırakalım ve şimdi bıraktık. Hepinizi selamlıyorum sevgili ruh parçalarım.
Hepimiz farklı deneyim, farklı tecrübelerden geçen ve ait olduğumuz ruhu tekamül yolunda basamaklar çıkmasını kolaylaştıran bir takımız. Hepimiz birbirimizi seviyoruz. Hepimiz birbirimize saygı duyup birbirimizin hayat deneyimlerini onun hayatında bırakalım. Ve hepimiz birbirimizden özgürleşelim. Hepimiz kendimizi olduğumuz halimizle kabul edelim. Hepimiz birbirimizi olduğumuz halimizle kabul edelim. İlahi sevgi kadar saygının çok önemli bir enerji olduğunu, birbirimize saygı duyarsak, birbirimizin yaptıklarını yargılamazsak, bu kadar yük almayacağımızı artık fark edelim. Özgürleşmenin, hafiflemenin keyfini, mutluluğunu çıkartalım. Bu güzel meditasyon için rehberlerimize, meleklerimize, Yüce Yaradan'a, bizi dünyaya getiren anne ve babamıza, toprak anaya, ışık varlıklara, kendimize, birbirimize, sevgili Tanrıça Demeter ve sevgili Tanrıça Isis'e, Ay'a, Güneş'e teşekkür ediyoruz. Bir süre daha bu ilahi pembe ışık şelalesinin altında yıkanmaya devam edebilirsiniz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.